Hazreti Ali halifelik zamanında Basra'da bulunuyordu. Bir gün pazardan geçerken eski bir kalkan gördü. Ona bakar bakmaz bunun kendisine ait olduğunu fark etti. Çünkü üzerinde daha önce işaretlediği özel bir iz vardı. Kalkanı satan adama yaklaştı ve sordu. Bu kalkan nereden eline geçti? Adam gayet rahat, sakin bir şekilde cevap verdi. Benimdir, paramla aldım. Hazreti Ali kalkanın kendisine ait olduğunu söyleyince adam itiraz etti. Hayır, bu kalkan senin değil benimdir. Benim elimde, benim malımdır. O an halk toplandı. Herkes bu tartışmayı duydu. Normal şartlarda halife olan birinin sözüne kimse itiraz edemezdi. Ama Hazreti Ali adaletliydi. Gücünü kullanarak malı zorla almadı. Konuyu mahkemeye taşımayı kabul etti. Mahkeme günü geldi. Kadı Şureyh davaya bakacaktı. Şureyh çok bilge ve adaletli bir hakimdi. O gün karşısında bir tarafta Halife Hazreti Ali, diğer tarafta ise sıradan bir vatandaş vardı. Şureyh davayı başlattı. Ey Ali, bu kalkanın senin olduğunu iddia ediyorsun. Bunu ispat edecek bir delilin var mı diye sordu. Hazreti Ali biraz düşündü ve şöyle dedi. Evet, oğlum Hasan şahitlik edebilir. Kalkanın bana ait olduğunu o da bilir. Şureyh başını iki yana salladı. Ey müminlerin emiri, oğlun senin yakınındır. İslam hukukunda davacı kendi lehine yakın akrabasını şahitlik gösteremez. Başka bir delilin var mı diye sordu. Hazreti Ali tebessüm ederek hayır, başka delilim yok dedi. Bunun üzerine Şureyh hükmünü verdi. Delil olmadığına göre kalkan şu an elinde bulunana aittir. Orada bulunan halk bu karara şaşırdı. Çünkü halifenin aleyhine bir vatandaşın lehine hüküm verilmişti. Ama Hazreti Ali bu kararı büyük bir olgunlukla kabul etti. Ayağa kalktı ve yüksek sesle şöyle dedi. Şureyh doğru hüküm verdi. Çünkü hak ve adalet budur. Benim halife olmam beni kanunların üstünde tutmaz. Eğer delil getiremezsem davayı kaybederim. Bu sözler oradaki herkesin kalbine işledi. Halk Hazreti Ali'nin adaletine bir kez daha hayran kaldı. Olayı yaşayan adam ise gözyaşlarını tutamadı. Halifenin kendisine karşı güç kullanmaması, adalet önünde eşit davranması onu çok etkiledi. Bir süre sustu. Sonra kalkanı Hazreti Ali'ye doğru uzattı ve dedi ki, ey Ali, vallahi bu kalkan senindir. Benim elimde buldum ama bana ait değildi. Senin adaletin bana doğruyu öğretti. Hazreti Ali kalkanı aldı. Sonra tekrar adama uzattı. Ben bu kalkanı sana hediye ettim. Çünkü senin doğruluğun beni sevindirdi. Adam mahcup bir şekilde teşekkür etti. Rivayete göre bu olaydan sonra o kişi İslam'a girdi ve Hazreti Ali'nin yanında uzun yıllar hizmet etti.